Sevgili vatandaşlarım, gün dayanışma günüdür. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı çalışmalarımızı özverili bir şekilde yürütüyoruz. Bu doğrultuda ilk etapta öz kaynaklarımızla yardımlarımıza başlamıştık. Ardından Antalya Ticaret Sanayi Odası, esnaf odaları, TÜRSAB, SİAD'lar, organize sanayi, iş dünyası ve hayırseverlerimizle bir dayanışma platformu oluşturduk. Bu zorlu süreçte çok sayıda vatandaşımız işsiz kaldı. Bu zorluğu birlikte el ele aşmak için ihtiyaç sahibi ailelerimize gıda yardımı yapıyoruz. Bu dayanışmanın daha büyümesi, daha fazla aileye ulaşmak için yardım platformumuza siz de destek olabilirsiniz. Yardım yapmak isteyen vatandaşlarımız 444 94 20 numaralı telefonlarımızı arayabilir ya da merkezde Cam Piramit, ilçelerde ise Atasem kurs merkezlerimize gıda paketlerini ulaştırabilirler. Haydi Antalya'm, biz bu zor günleri birlikte aşarız. Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Sağlıklı günler diliyorum.